En yeni, en taze yargı paketi 9. Yargı Paketinde çok önemli değişiklikler var. Yine bu değişikliklerle ilgili içerikler, videolar üreteceğiz. 9. Yargı Paketi Adalet Komisyonu'nda, Meclis Adalet Komisyonu'nda 11 Temmuz 2024'te kabul edildi. Artık Meclis Genel Kurulu'na geldi, TBMM'ye geldi. Oradan da geçtikten sonra artık yürürlüğe girecek. 9. Yargı Paketindeki önemli değişikliklere değineceğiz. Bu önemli değişikliklerden bir kısmı da arabuluculukla ilgili. Arabuluculukla ilgili 3 önemli kısım var. 3 önemli başlık var. Bu başlıklara da bu videoda değineceğiz. Bu video ve daha sonra yargı paketi, vergi paketi, diğer güncel mali konularla ilgili videolarımıza erişmek için, bir an önce haberdar olmak için abone olun, takipte kalın, bildirimleri açın diyoruz. Şimdi gelelim arabuluculukla ilgili 9. Yargı paketindeki değişikliklere. Birincisi taşınmazlarla ilgili. Taşınmazların anlaşma halinde, anlaşma belgesinin icra edilebilirlik şerhi almış olması halinde tapuya ibrazıyla birlikte, tek tarafın götürmesiyle birlikte tescil istemi sağlanacak. Şimdi gelelim bu böyle bir kanun maddesine neden gerek duyuldu? Taşınmazlarla ilgili, gayrimenkullerle ilgili arabuluculuk mümkün. Taşınmazın devrine ilişkin arabuluculuk mümkün. Aynı haklarla ilgili meseleler var. Bunlarla da arabuluculuk mümkün. Arabuluculukta anlaşmak da mümkün. Ancak arabuluculuk sonrasında bir anlaşma belgesi düzenleniyor. Anlaşma belgesi icra edilebilirlik şerhi alınmakla birlikte ilam niteliğinde. Yani kesinleşmiş mahkeme kararı, sanki dava açılmış da neticelenmiş böyle bir karar, hüküm kurulmuş gibi bir nitelik kazanıyor. Bu durumda tapuya ibraz edildiğinde tapuda işlem yapılması gerekir ilk baktığımızda, ama tapu daireleri şöyle diyordu. Hayır, iki taraf yine de gelecek. Yine de biz resmi senet düzenleyeceğiz. Bu tereddütün önüne geçmek için bir kanun düzenleme yapıldı. Dendi ki arabuluculuk anlaşma belgesi varsa bu anlaşma belgesi taşınmazla gayrimenkulle ilgili anlaşma belgesi sulh hakiminden icra edilebilirlik şerhi de almışsa, yani hakim bunu görmüş, incelemiş, onaylamış, bu anlaşma belgesini icra edilebilirlik şerhiyle birlikte tapuya tek tarafın ibrazıyla artık tescil işleminin gerçekleşmesi gerekir. Bu birinci önemli değişiklik. 9. Yargı paketinde arabuluculukla ilgili ikinci önemli başlık arabuluculukta dava şartı, yani dava açmadan önce zorunlu olan arabuluculukta ilk oturuma, ilk toplantıya katılmama halindeki yaptırımla ilgiliydi. Neydi? İlk oturuma katılmayan taraf, mazereti olmadan katılmayan taraf yargılama giderlerinin tamamından haklı olsa dahi sorumlu oluyordu. Aynı zamanda bu taraf lehine vekalet ücretine hükmedilmiyordu.
Bu hükmü Anayasa Mahkemesi iptal etti ama iptal hükmünü erteledi. Yani şu anda uygulanıyor. Ocak 2025'e kadar da uygulanmaya devam edecekti. Bu arada ama bir düzenleme yapılması gerekiyordu. Dikkatinizi çekerim, İş Mahkemeleri Kanunu'nda da aynı düzenleme, Arabuluculuk Kanunu'nda da aynı düzenleme varken İş Mahkemeleri Kanunu'ndaki hüküm iptal edilmemiş, Arabuluculuk Kanunu'ndaki hüküm iptal edilmişti. Hatta daha önceki videomuzda demiştik ki mutlaka İş Mahkemeleri Kanunu'na ilgili de düzenleme yapılması lazım. Onun da Anayasa Mahkemesi karar doğrultusunda yeniden ele alınması lazım. Çünkü bir uyumsuzluk olacak demiştik. Tam da öyle oldu. Adalet Komisyonu'nda geçen metniyle dendi ki arabuluculukta, dava şartı arabuluculukta ilk oturuma katılmama halinde katılmayan taraf haklı olsa dahi yargılama giderinin yarısından sorumlu olur. Bakın biraz daha ölçülü bir düzenleme, yarıya indirilmiş. Diğer taraftan bu taraf lehine de vekalet ücretimin yarısına hükmedilmez. Yani yarısına hükmedilebilir anlamına da geliyor. Yine baktığınızda aslında bir taraftan avukatlar bakımından olumsuz, kısmen olumsuz bir düzenleme olmuş oluyor. Böylece kabul edildi. Bakalım mecliste de aynı şekilde geçecek diye düşünüyoruz. Üçüncü önemli değişiklik 9. Yargı paketinde arabuluculukta sınava girmeden 20 yıllık mesleki kıdeme sahip kişilerin sadece eğitim alarak arabuluculuk siciline kaydolmasıyla ilgili. Evet, bu teklif daha önce de gelmişti. Çokça tartışıldı. 15 yıl, 20 yıl dendi. Daha önceki yargı paketlerinden çıktı ama şimdi tekrar geldi ve Adalet Komisyonu'ndan artık geçti. Muhtemelen de böyle yasalaşacak. 20 yıllık mesleki kıdeme sahip hukuk fakültesi mezunları sadece arabuluculuk eğitimi alarak arabuluculuk siciline kayıt olma hakkı kazanacaklar. Burada çok tartışma konusu çıkabiliyor. Birincisi, sınava girenler var. Bu sınava girenlerden hatta 20 yılın üzerinde olanlar da var. Ama sonuçta normalde 5 yıl kıdeme sahip olma şartı vardı. 5 yıl kıdemin üstünde eğitim alıp daha sonra sınava girilebiliyordu. Sınav sonrasında başarılı olunursa arabuluculuk siciline kaydolup arabuluculuk faaliyeti yerine getirilebiliyordu. Şimdi 20 yılın üzerinde kıdeme sahip olanlar doğrudan sicile kaydolabilecek. Burada birinci tartışma konusu sınava girenlerle girmeyenler arasında bir adaletsizlik olmuş olabileceği noktasında. Ama diğer taraftan diğer görüşe diyor ki 20 yıllık kıdeme sahip kişiler arabuluculuk mesleğine ciddi anlamda katkıda bulunabilirler. Dolayısıyla arabuluculuğu da iyi yapabilirler tecrübelerine binaen. Çok da fazla kişi yok. Dolayısıyla çok büyük bir adaletsizlik de olmayacaktır diye diğer bir görüş mevcut. İlk görüş diyor ki biz sınava girdik. Bir adaletsizlik söz konusu. Uzun süre sınavı bekledik. Sınav sonucunda da çalışarak kazandık gibi bir görüş var. Diğer bu konudaki tartışma konusu ise 20 yıllık kıdemin hesabında. Bu 20 yıllık kıdem Eğer kişi hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra 20 yılı geçtiyse, sınava girecekler için de 5 yılı geçtiyse zaten hukuk kıdemine sahip oluyor. Ama şu anki 5 yıllıklar için uygulamada da mevcut başka bir meslekte. Örneğin öğretmenlik olabilir, mühendislik olabilir, eczacılık olabilir, hekimlik olabilir, pilotluk olabilir. Hatta ticaret bile yapmış olabilir. Başka bir meslekte kıdemi doldurduysa daha sonra hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra yine arabuluculuk siciline kayıt için eğer 5 yılla 20 yıl arasındaysa sınava girerek arabuluculuk siciline kayıt için başvuru yapabiliyor. Buradaki düzenleme de aslında idari davalar açılmıştı. Biz evet sicile kaydolmak istiyoruz. Hukuk kıdemimiz olmasa da mesleki kıdemimiz var. Kanundan anlaşıldığı şekilde hukuk fakültesi mezunu mesleki kıdeme sahip diyor. İlla hukuk kıdemi, hukuk mesleği kıdemi demiyor şeklinde başvurular olmuştu. Bu idari yargı kararları doğrultusunda böyle uygulandı ve böyle de anlaşılıyor. Dolayısıyla bu 20 yıllık meselede başka mesleklerde de kıdem sahibi olunsa da yine hukuk fakültesi bitirmekle birlikte olacak. Örnek verelim. İşte diyelim ki 2024'te hukuk fakültesi bitirmiş ama daha öncesinde 30 yıllık öğretmenlik deneyimi olan bir kişi de arabuluculuk siciline sadece eğitim alarak kayıt olabilecek bu yeni durumla. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumunuz varsa mutlaka belirtin altta. Evet, güncel mali hukuki konularla ilgili yine içerikler üretmeye devam edeceğiz. 9. Yargı paketiyle ilgili de yine önemli değişikliklerden bahsedeceğiz. Bu güncel konuları takip edebilmek için, videolarımızı takip edebilmek için abone olun, takipte kalın. Görüşmek üzere.